Sevgili dostlar merhaba. Aralık ayı çok hareketli geçecek. on Aralık'ta A B D Fed toplantısı var, Merkez Bankası. on bir Aralık'ta bizim Merkez Bankamızın toplantısı var ve on dokuz Aralık'ta Japonya Merkez Bankası'nın toplantısı var. Bu üç toplantı o kadar önemli ki hem bizim borsamızı, hem A B D borsamızı, hem dünya borsasını, hem Bitcoin'i, hem altın gümüşü, hem Nasdaq, S and P, e, ve, e, diğer tüm borsaları yakından etkileyecek, kıymetli metalleri yakından etkileyecek ve Bitcoin'i yakından etkileyecek ve bizim BIST yüzü de yakından etkileyecek. Buradaki olumlu ve olumsuz senaryoları gözden geçirelim ve ona göre pozisyonumuzu netleştirelim diye bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, eğitim, araştırma ve bilgilendirme videosu. Bu, buna Aralık ayının kritik kavşağı diyoruz. İki Merkez Bankası ve dört senaryodan bahsediyoruz. Altın, gümüş ve A B D borsaları için stratejik bir yol haritasından bahsediyoruz. Ve iki toplantı tek kader, likidite ve kaldıraç çarpışmasından söz ediyoruz. Aralık ayı küresel piyasalar için iki ayrı Merkez Bankası toplantısından daha fazlasını ifade ediyor. Bu A B D'nin likidite politikaları ile Japonya'dan kaynaklanan sistemik riskin kesiştiği bir dönüm noktası, noktası haline geldi. Fed likidite tamponu ve, e, Japon Merkez Bankası BOJ sistemik risk piyasa kaderinde birleşiyorlar. on Aralık Federal Rezerv toplantısında piyasaya ne kadar likidite tamponu sağlanacağını veya sistemden ne kadar likidite çekileceğini belirleyerek sahneyi hazırlayacak. on dokuz Aralık Japonya Merkez Bankası'nda on yıllardır küresel varlık fiyatlarını sessizce destekleyen carry trade mekanizmasının çözülmesini tetikleyebilecek potansiyel bir risk barındırıyor. Bu sunumda, bu videoda bu iki gücün nasıl birleşerek portföyümüz için dört farklı gelecek senaryosu oluşturduğunu analiz edeceğiz dostlar. Ve diyoruz ki eğer Merkez Bankası, A F E D Merkez Bankası beklendiği gibi faizi indirirse yirmi beş puan ve Japonya Merkez Bankası da tam tersine faizi arttırırsa ve bundan sonra da arttırmaya devam edeceğini söylüyorsa o zaman carry trade olayının, dünyadaki carry trade olayının sönlenmesi için bir başlangıç olabilir. Ne olabilir? Bütün dünyada Japon carry trade'çiler, yani A B D borsalarında, Bitcoin'de ve diğer bir borsalardaki paralarını dola-, e, nakde çevirebilirler. O nakdi de hem Japonya'daki yükselecek faizlere, tahvillere yatırabilirler ve de hem altın ve gümüşe yatırabilirler. Bu Bitcoin ve Nasdaq için de kötü bir senaryo olur. Görüşmek üzere.